İyi akşamlar. Bugün üç Kasım iki bin on Çarşamba. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, kırk ilde uygulamaya geçen aile hekimliği bir Kasım itibariyle İstanbul'da da başladı. Bundan böyle üç bin altı yüz kırk beş aile hekimi İstanbul'a hizmet verecek ve herkesin bir aile hekimi olacak. Her üç bin beş yüz kişiye düşen bir aile hekiminin ise bu işin altından nasıl kalkacağı merak konusu. İzliyoruz efendim.
Evet, on iki sıra numaralı hastalar. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. O zaman doktorunuz geliyor. Dikkat!
Merhaba hastalar.
Su!
Su. Öksürün. <coughs> Bir daha. <coughs> Bir daha. <coughs> A deyin.
Aa!
Dil dışarı. Yukarı bak. Aşağı bak. Şaşı bak. Derin nefes al. Nefesini tut. Evet, aferin. Bir numara. Sende hiçbir şey yok. Turp gibisin. İki numara. Sende biraz kalsiyum eksik. Sen turp yiyeceksin, geçer. Üç numara. Sende de bronşit var. Turp, turp suyu iç, o da geçer. Evet.
Ana, doktor kafayı turpla bozdu ha.
O zaman ben de ben de o turbu alayım, böyle çevireyim, çevireyim, çevireyim kendime böyle Allah Allah yanında turp, Allah yanında turp. <laughs> Ana doktor kafayı yedi lan. <laughs>
Ay nasıl kafayı yemesin kardeş? üç bin beş yüz kişiye bir doktor bakıyor. Aile hekimi hesabı. Yani nasıl yemesin? Her gün yiyor o turbu, her gün yiyor. <laughs> O yiyor biz çıkarıyoruz. O yiyor biz çıkarıyoruz. O yiyor biz çıkarıyoruz.
Aynı turpu mu yoksa farklı turpu mu? <laughs>
<laughs>
Sayın seyirciler, yapılan açıklamada Türkiye tam üye olduğunda Avrupa'nın şu anda yaşadığı sorunların yarısının çözüleceği belirtildi. Oh, baktılar bizim sorunları çözmek zor, Avrupa'nın sorunlarına el attılar. E peki biz ne olacağız? El alemin derdinin yarısını çözeceğinize bizimkilerin onda birini çözün de bir işe yarasın. Tövbe tövbe ya. Sayın seyirciler, C H P'de sular durulmuyor. Yargıtay Başsavcısının parti tüzüğü ile ilgili yaptığı uyarı partinin iyice karışmasına neden oldu. Kurultay yapılacak mı? Önder Sav gidecek mi? Baykal dönecek mi? Anlayacağınız C H P'de işler bayağı karışık. Parti içinde bin tane dolap dönüyor. Ya arkadaş, şu kurultay peşinde harcadığınız enerjiyi seçimlerde harcasanız ya. Benim bildiğim parti dediğin ülkenin iktidarı için mücadele eder. Bunlar parti iktidarı için kapışıyor ya. Olacak şey mi kardeşim? Tövbe tövbe ya.
Sayın seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu yeni bir kanun teklifini kabul etti. Kabul edilen teklife göre görevini kötüye kullanan kamu görevlilerine uygulanan hapis cezalarında indirime gidilecek. Yani yolsuzluk ve hırsızlık yapan devlet görevlileri artık daha az hapis yatacak. Şimdi hay bir şey diyeceğim, vallahi tövbe. Lan bu kadarı da olmaz ya. Vallahi bu kadarı da olmaz ya. Tövbe tövbe ya. Sayın seyirciler, yaklaşık iki buçuk senedir girilemeyen YouTube isimli video paylaşım sitesine erişim yasağının kalkmasının üstünden daha üç gün bile geçmeden site için yeni bir erişim yasağı daha çıktı. E böyle olunca da işin artık iyice suyu çıktı. İzliyoruz efendim.
Evet, kararı açıklıyorum. Sakıncalı videoların siteden kaldırılmasına istinaden YouTube'a erişim yasağı kaldırılmıştır. üçten geriye doğru sayacağım. Bir deyince siteye girebilirsiniz. üç, iki, bir, girin. Heh, kalktı kalktı çabuk.
Bak bak. Bak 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 şu videoya bak, ne güzel lan.
Asıl sen şuna bak, adam nasıl düşüyor, bak bak bak.
<laughs> Ne kadar komik ya.
<laughs> Çok güzel lan. <laughs> Evet, son on saniye. Yavaş yavaş internetimizi toparlayalım. Son videolarımızı izleyelim. Evet. Son videolar. İzle izle. Ona da bak.
Çabuk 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 ona ona da bak.
Şuna da bak.
Uf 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 harika lan, harika.
Bacaklara bak. Bacaklara bak. Bacaklara. <laughs> Bak nasıl dans ediyor.
Uf, bir tane daha. Oğlum kıza bak lan. Uf oğlum.
Bak bak bak. Aman hakim şey Ve evet, üç, iki, bir süre bitti.
Oh,
Herkes mouse'ları bıraksın. Bak bak şuna da bak. Bak bak nasıl dans ediyor, bak bak bak.
Bak ona bak bak sen nasıl buna bak lan, buna bak lan, bak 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 bak.
Evet, mouse'ları bırakalım lütfen.
Oğlum acayip lan, acayip.
Bırakın lan mouse'ları.
Acayip.
Anam. Evet, evet. Ee, kararı açıklıyorum. Yeni sakıncalı videolar nedeniyle YouTube'a erişimin tekrar engellenmesine karar verilmiştir.
Vay be, videoların tadı damağımda kaldı vallahi ya.
Ya pardon kardeş, siz burada ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapacağız? Baksana, sitenin açılmasıyla kapanması bir oluyor kardeşim. Biz de denk getirip iki celse arasında özgürce video izledik. <laughs> Ne diyelim? Yaşasın adalet, yaşasın özgür internet. Efendim, Kurban Bayramı yaklaşırken Diyanet İşleri Başkanlığı da kurbanlıklarda bulunması gereken özellikleri bir bir açıkladı. Din İşleri Yüksek Kurulu, kötürüm derecesinde hasta, zayıf ve düşkün, bir veya iki gözü kör, boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırık, dili, kuyruğu, kulakları ve memesi kesik, dişlerinin tamamı veya çoğu dökük hayvanlardan kurban olamayacağını belirtti. Bunlar kurbanlıklarda olmaması gereken özellikler. Kurban kesecek kişiler için de bazı şartlar var. Malum, yoksul kişilerin kurban kesmeleri şart değil. Asgari ücretli derecesinde fakir, işsiz ve borçlu, bir veya iki gözü uzun süredir et görmemiş, umutlarından biri veya daha fazlası kökünden kırık, suyu, elektriği, doğalgazı ve telefonu kesik, dişlerinin tamamı veya çoğu vitaminsizlikten dökük kişilerden kurban sahibi olmaları beklenmiyor.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.